Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh.
Herkese merhaba. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi. Bu anlamlı günde ben ve antrenör sporcu arkadaşlarımla birlikte Samsun Bafra ilçesi Kızılırmak Nehri üzerinde bulunan Çetinkaya Köprüsü'nden başlayıp kuzey istikameti nehrin Karadeniz'e döküldüğü yere Çanakkale Zaferi ve Çanakkale şehitlerimiz için kürek çekeceğiz. Biz Bafra Outdoor ailesiyiz. Doğaya ilgi duyan ve her anlamda sporla ilgilenen herkesi ailemize bekliyoruz. Takipte kalın, yakında çok güzel gelişmeler olacak.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Gençliğim.